Bir düşünün, bir bitkiyi büyütmek istiyorsunuz. Ona su vermezseniz, güneşe çıkartmazsanız büyür mü? Hayır. Çalışan motivasyonu da aynen böyle. Doğru ortam ve destek olmadan performans bekleyemezsiniz. Yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkan motivasyon teorileri çalışanların sadece maaşla değil değer görme, takdir edilme ve gelişim fırsatlarıyla motive olduğunu göstermiş. Performans yönetiminde bu teorilere göre hareket etmek çalışan bağlılığını ve verimliliğini arttıracaktır. Bir spor takımı düşünün. Oyuncular sadece maaş alıyor diye mi sahaya çıkarlar? Hayır. Başarı duygusu, takım ruhu ve koçlarının takdiri onları motive edecektir. İş dünyasında da aynı şey geçerli. Çalışanlar yalnızca maaş için değil, değer gördüklerinde ve gelişim fırsatları sunulduğunda daha iyi performans gösterirler. Unutmayın, çalışan motivasyonu sadece maddi ödüllerle sağlanmaz. Takdir, gelişim fırsatları ve güvenli bir çalışma ortamı yaratmak performansı arttırmanın anahtarıdır. Motivasyon teorilerini okuyup iyi anlamak, çalışanlarınızı da daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Peki hangi teoriler sizin favoriniz? Yorumlarda paylaşın. Görüşmek üzere.